Selamünaleyküm FPV ailesi. Bugün 4 Mayıs 2022. 1915 Çanakkale Köprüsü'ne dalış yapmaya gidiyorum. Haydar'la birlikte. Haydar'ımız da burada. İçimde çok büyük korkular var. Yani Haydar'ı denize gömmek mümkün. Her zaman her şey mümkün olduğu gibi bu da mümkün. İnşallah öyle bir şey yaşamam. Korkuyorum. Ama yapmak istiyorum. Yapacağım. İnşallah başarırız. Siz de buna şahit olursunuz. Az bir yolumuz kaldı. İnşallah güzel olacak ya. İnanıyorum yani. İnşallah kötü bir şey yaşamam. Güzelce bir video çekeriz. Gururlanırız, mutlu oluruz. Köprümüz de karşıda duruyor. Biraz köprüyü izleyelim. Uçuş yapmak için mükemmel bir yer buldum. İnşallah kimseye burada bir sıkıntı vermeyiz de rahatça uçarım. Şimdi gösteriyorum. Böyle. Köprümüz hemen şurası. Vallahi inşallah olur ya. Güzel bir şeyler çıkacağına inanıyorum. Bakalım. Yerimiz burası şimdilik. Değişiklik olmazsa. Anam köpek, Allah kahretmesin, şunun tatlılığa bak. Lan gel lan buraya. Lan ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Av kopya. Burna bak, burna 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 bak, burna burna burna. Sen ne tatlısın sen. Sen ne şekersin. Sen bal mısın? Tatlım. Evet. Köpeğimiz de var. Güzel. Bakalım. İnşallah güzel olur.
Vallahi kamera bile titriyor var ya korkudan. Kalbimin atışı kameraya yansıyor böyle güm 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 atıyor. Şimdi bismillah diyelim, bir pilimizi takalım. Kumandamızı açmadık. Önce kumandayı açın her zaman. Ben açmadım ama.
Welcome to OpenTX. Switch warning, disarmed, acro, mode, on.
Evet, bağlantımız kuruldu. Gözlüğümüze de takıyoruz. Aa, takamadım. Hemen bir kanal kontrol. Ah, yanlış yere girdik ya. 800 watt. Pit yok. R7 5880. 5880. Evet. Ah, evet, şeyimiz bulundu. Uydumuz. Her şeyimiz tamam gibi duruyor şu an için. Kalkış. Kameramızı açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. 2.7K 50 FPS. Haydi bismillah. Oh, haydi. Kaydımız açıldı. DVR'ımız kayıtta. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım kaza bela verme ya Rabbim.
Armed.
200 metre dedim ama şu anda 200 metreye vardım bile. Bayağı var demek ki. 250 metre. 300 metre. Kalp atışlarım hızlanıyor. 400 metre. 500. Vallahi yakın gibi duruyordu ama işte yakın değil sanırım. Daha yolun yarısındayım. 600 metre oldu. Of. Görüntümde bazen kaymalar oluyor. Şöyle yapayım. Allah'ım 800 metre. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbi. Sana geliyorum Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum. 1 kilometre. Daha olmamış bir. 1 kilometre oldu. Ve tepesindeyiz. Allah'ım. Allah'ım. Of. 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 Allah'ım.
RF signal low.
Hayır hayır hayır. Hayır, bir şey yok, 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 bir şey yok. Sakinim. Sakinim, hiç heyecan yok. Sakinim. Sakinim, bir şey yok. Bir şey yok. Ah. Bilmiyorum kalp atışlarımı hissedebiliyor musunuz da. Öleceğim sanırım. Geri dönüyorum. Neredeyim hiçbir fikrim yok şu anda. Evet, geliyorum. Şalt sahası burada. Ben de şurada bir yerdeyim şu anda. Geliyorum. Allah'ım.
Geldim. Vallahi geldim. Allah'ım geldim ya Rabbim. Allah'ım. Sana geldim ya Rabbi.
Disarmed.
Yaptık. Allah'ım yaptık. Ben biraz sevinip geliyorum. Evet. Kaydımızı başlatıyoruz. Evet, kayıt akıyor. DVR kaydımız açık. GPS'imiz tamam.
Armed.
Gidiyoruz. Ya Allah. Oo kuşlar.
Evet, uçuşumuz bitti. Az önce şu köprüde dalış yaptım. Çoğu insanın hayalidir. Gerçekleştirdik. 4 pil dalış yaptım. Başarılı oldu. Çok şükür. Haydar'ı gömmedik sulara. Mutluyum, huzurluyum. Gelecekten umutluyum diyor. Ah.
Bence iyiydi. Bilmiyorum. Öteki kameranın şarjı bitti. Artık zaten çekecek bir şey de kalmadı. Şimdi arabaya binip geri dönüş yapacağım. Eve geçeceğim. Vallahi başardık. Bir hayalimizi daha gerçekleştirdik. Bakalım başka bizi ne hayaller bekliyor bu hayatta. Bilmiyorum. Seviyorum bu hayatı ya. Ha? Siz seviyor musunuz? Bilmiyorum ya. Vallahi yaptık, buna dalış yaptık. Buradan böyle bir sıçış yaptık. 1 kilometre ha, yakın gibi gözüktüğüne bakma. 1 kilometre gidiyorum böyle. Ha, nasıl korktum var ya, altıma ediyordum az daha da. Neyse, kurtardık. Şimdi toparlanıyoruz. Eve gideceğiz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Haydar'ımız burada. Ekipmanlar burada. Malzemeler burada. Hepsi burada. Bakalım. İnşallah güzel bir video yaparız size. Umarım beğenirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.